Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bit pazarına tezgah açmaya değil fakat gezmeye gidiyoruz. Hadi gelin birlikte videoya geçelim. Açılışı evden yapmak istedim. Bakalım güzel modeller bulabileceğiz mi? Şu anda da saatlerimiz saat 1'e geliyor. Baya geç kaldık. Normalde sabahın erken saatlerinde 8 gibi falan gitmemiz lazım güzel şeyleri bulmak için. Fakat bugün uyuyakaldık, geç kaldık. Hadi gidelim bakalım neler bulabileceğiz. Hep birlikte izleyelim. Hadi bakalım gidelim. Bak ya şerefsiz. Evet, motoru çözdüm. Biraz önce de Kerem abi aradı. Biraz sonra onu alacağım. Kerem abiyle beraber gideceğiz. Gideceğiz bakalım bit pazarına bir gezmeye. Evet arkadaşlar, şu anda Kerem abiyi almaya gidiyorum. Bu arada bu benim ilkokul arkadaşlar. İlkokul, ortaokul. Şöyle göstereyim. Şu anda Kerem abimi almaya gidiyorum. Kerem abiyle bu hafta gezeceğiz arkadaşlar. Tezgahı açmayacağız. Ama yeni yıla artık her hafta bit pazarı tezgahı açıyoruz diyerek girebiliyoruz. Önümüzdeki haftadan itibaren sabit bir yerimiz var. Şu anda evet Kerem abi almaya doğru ben gidiyorum arkadaşlar. Bu arada motoru açarken kedi yatıyormuş. Kediyi de kaldırmış olduk. Vallahi inşallah hayırlısıyla gider geliriz. Motor da leş gibi olmuş ya. Kerem abi bekliyorken şöyle bir göz <laughs> atabiliriz motora. Leş gibi ya. Ya bu arada kedi de var ya. Tamam yatak olarak kullan kardeşim de niye üstüne şeyini yapıyorsun ya. Leş gibi kokutmuş. 2 saat onu sildim. Çöplerimizi de yere atmıyoruz. Hadi gidelim.
Arkadaşlar donduk donduk. Ya motorla av videosu da çekmiyoruz ya. Bit pazarına gidiyoruz sadece. Keşke arabayla gitseydik. Vallahi üşüdük ha. <laughs> Kerem abi arkadan bağırıyor. Dondum diyor, Aykan diyor arabayı alalım diyor.
Evet arkadaşlar, bit pazarına geldik Kerem abimle. Şu anda bit pazarındayız. Bakalım başlayacağız. Sağ baştan başlayacağız. Güzel tezgah gördükçe Hot Wheels olan veya model araba olan 1.18, 1.64, 1.36 bu tarz arabaları gördükçe çekmeye çalışacağız bakalım. Hadi videomuza geçelim artık. Bakın burada bir tezgah buldum. Geçen hafta ben sormuştum abiye bunu ama videoya çekmemiştim. Bu arkasından duman çıkarıyormuş şöyle bir araç. Şöyle uzakta kumandalı arabalar var. Şu şeye benziyor. Ken Block'un drift aracına benziyor. Şurada bir Hot Wheels kutusu var ama dur bakayım bakabilirsek şöyle. Şurada şöyle. Aa, bu da Lego'nun bir aracıymış şöyle. Aa, burada bir F10 var. Şöyle bir Dodge. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Ne kadar abi bunlar? Fiyat? Şu kutudan. Ha, 50 yazıyor zaten. Tamam, 50 yazıyor. Şuradaki 20. Aa, çok iyi. Bir tane F10 alalım bari ya. Şöyle bir Hot Wheels'ın çöp kamyonu var.
Şöyle BP'nin bir tırı var. Şuradaki şey çok güzel arkadaşlar. Hummer. Lego Hummer. Şurada bakın Celtic'li kupalar, Stanley'ler. PlayStation 2 bile var. Arkadaşlar yine BMW'yi buldum ya. Var ya çekiyorum ya. Şöyle F10. Biliyorsunuz bende kapalısı vardı. Ama kapalı araçlara ben açmaya kıyamıyorum. Bu Hot Wheels, Matchbox olaylarını. Şöyle bakayım bir çiziksiz ha. Full kondisyon, mint diyebiliriz araca. Güzel oldu ya, 50 liraya abimizin de şeftesini yapmış olduk. Saatlerimiz şu anda bakın 1.30. Evet burada şöyle
Şey onlara boks eldiveni bağlayın. Hani bunlar
Hakkı abimin tezgahı var. Dur, Hakkı abide de bazen güzel arabalar oluyor. Şöyle bir bakalım Hakkı abinin tezgahı da. Evet. Bak evet burada neler var bak şu Dodge dikkatimi çekti.
200 lira öyle. O 350, öteki 850.
Ama şöyle göstereyim. Bu baya güzelmiş boyası.
O 300 lira olur.
Şurada bir
Ben yurt dışından geldim. Almanya'dan.
Volkswagen var. Aa bu Hot Wheels değilmiş ya, Hot Wheels sandım. Şurada araçlar var. Şöyle bir Ford modeli.
O 100 lira.
Kerem abi bunu sen seversin. Ford. Aa bak işte videoda görünmesi gereken bir araba. Ne kadarmış?
100.
100 lira.
Abi 70 lira olur.
Vallahi güzel. Şöyle başka araç var mı? Şurada bir Lamborghini var. Hangisi? Şu mu?
Şu neymiş diye.
Şurada bir Bronco var. Vallahi alacaksan al abi. Sen custom mustım yapıyorsun zaten. Alacaksan al.
Aynen, bir custom gider buna ya.
Şurada bakın şey de var ha. WWE figürü. Baya güzel tezgahlar var ya. Bir pazarlığın sonucunda da GTR'ı da aldık. Bunu Kerem abi aldı. Kerem abi zaten custom falan yapıyor. Ben alsam zaten araba böyle kalır bende bir iki sene boyunca. En azından custom yapar Kerem abim. Kerem abi aldı GTR'ı. 70 liraya aldık. Vallahi 70 liraya GTR. Şöyle bakın klasik araçlar var burada. Şöyle bu metalden biraz daha biblo tarzı. Bak İngiltere otobüsü vesaire. Abi hayırlı işler, kolay gelsin. Mesela bu otobüs ne kadar abi? 1300. En son dip fiyat. Burada bir Beetle var. Beetle'lar ne kadar abi mesela? Şey, Vosvoslar? 1200. 800.
Şöyle güzel modeller burada da var. Arkadaşlar böyle bir tezgaha geldim. Şurada bir Land Rover Defender'a benziyor. Defender. Ama lisanssız. Hop şöyle bir yanında Hummer var. Şurada bir motor var. Motor güzel gözüküyor gibi. Kalem şeklinde bir araç var. Şöyle burada bir 1.36 araçların bulunduğu bir tezgah buldum. Şöyle bayağı güzelmiş bu araç. Mini Cooper'lar çok hoş duruyor. Şöyle bir Mini Cooper'a bakalım. Üreticisi de Veli galiba ya. Evet Veli. Abla ne kadar fiyatları? 300. Tanesi 300'müş.
300 lira, şu 150'şer lira bunlar.
Oradakiler 150'şer lira. Jeep'ler. Burada bir Dodge Challenger.
Dominik abimiz.
Dominik abimizin arabası. Böyle lisanssız ama güzel duran bir model. Ne kadar abi bu? 150 liraymış. Şöyle göstereyim. Harbiden güzel model. Jantları falan çok güzelmiş. Şimdi burada bir tezgah gördüm. Burada bir bakayım bir şöyle Pontiac modeline benzettim ama lisanssızmış. Şurada bir Mercedes C serisi mi bu? E63 AMG. Araç şöyle göstereyim. Güzel bir araçmış. Fakat maalesef kondisyonu kötüleşmiş. İtfaiye var, polis, tüm genel kolluk kuvvetleri burada. Evet, devam edelim turumuza.
Fiyatlar değişiyor.
Şöyle burada da bir Hot Wheels tezgahı var.
Yani 10 liradan 300 liraya.
300 liraya kadar.
Hatta şu şeyler var.
Şu kapalı kutulular kaçtan başlıyor?
Bu kapalı kutulular mesela 250 veriyor. Ha bunlar şeyler mi?
Hot Wheels'ler oyun
Hot Wheels'ler 200 lira ve 100 lira olarak değişiyor. Öndeki iki tane 200 lira, arkadakilerin tamamı 100 lira.
200 100 lira. Bayağı iyi. Tamam.
Kapalı, hiç el açılmamış kutular yani.
Kara Şimşek, bir TH var. Onlar 200 lira. Geri kalanlar 150 liraymış. Uzun kartla 100 lira. Bayağı iyi.
Yani 10 liradan 2000 liraya kadar oyuncaklarımız var.
Başka açıkta bir model var mı? Yok. Evet, tanesi 75 olan tezgaha yine geldim. Yine aynı geçen haftakiyle fakat şu araç güzel gibi. Şöyle bunların fiyatları 75 lira. Başka şurada bir 350Z var. Camı biraz haşat olmuş. Ama custom mesela üstü açık bir 350Z yapacaksanız falan güzel olabilir. Corvette var. Manga aracı galiba. Şurada bir Datsun var. Datsun güzel. Evet, bu tezgahta bu şekilde. Geçen haftayla aynı. Geçen birisi bana sormuştu Transformers var mı diye. Valla burada bir tane Bumblebee'ye denk geldim. Valla ön tekerleri olsa süper gözüküyor. Şurada var mı? Şöyle bir Transformers Prime Beast aracıydı galiba bu. Eskiden bunları da çok heves ederdim. Şurada bir Starscream mi oluyor artık? Ne oluyor bilmiyorum. Valla burada da bakın Transformers'lar bayağı var. Tabii bunlara bakmak lazım.
Şöyle. Aa, şeyin Bumblebee'nin tekeri de var. Diğer tekeri var mı acaba ya? Şöyle. Şu galiba şey. Archie mi? Neydi galiba ismi? Motosiklet olan. Vallahi şuna bittim ya. Keşke tekerleri olsaydı bunu kaçırmazdım. Harbiden güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, ablamız öyle bir teklif sundu ki 200 liraya dedi hepsini al. Abla dedim, eksik falan parçası varsa dedim ben biraz <laughs> kusursuz seven bir insanım dedim. Vallahi 170 liraya al o zaman dedi. Ben de dedim hadi alayım dedim. Belki içinde bir iki tane model bile çıksa. Sonuçta bir Hot Wheels zaten 120 lira şu anda. O yüzden hepsini aldık. Bu arada Bumblebee'nin de tekerini buldum arkadaşlar. Harbiden güzel oldu. Vallahi Transformers koleksiyonuna da başladık gibi. <laughs> Hadi bakalım diğer tezgahlara. Arkadaşlar Bumblebee şöyle gözüküyor. Bakın tekerini de bulduk. 10 numara oldu ya. Harbiden lisanslı bu arada. Yani zaten elime aldığım zaman ağırlığından falan orijinal bir ürün olduğunu hissedebiliyorum. 900 STRA filmdeki plakası galiba. Tam dikkatimi çekmediği için hatırlayamadım ama araç harbiden güzel duruyor. Bakalım robot haline dönüştürmeye çalışacağım videosunda. Evet arkadaşlar, bu haftalıkta pazarı gezdik bitirdik. Şöyle ilk başta ne almıştık? Bir BMW F10 aldık. Matchbox. Kerem abimize bir GTR aldık. Şöyle göstereyim. Şu şeyleri göstermek istiyorum. Transformers'lar, bir Bumblebee. Şöyle bir böyle değişik böcek falan bir araba var. Daha bu poşetin içi dolu. Eve geçtiğimiz zaman bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz. Şunu robot haline döndürmeye çalışacağım. Evet, bugün de dediğim gibi bit pazarını gezmiş olduk. Hadi hep birlikte eve gidip bunları inceleyelim.
Evet arkadaşlar, bit pazarından döndük. Aradan bir gün geçti. Çünkü robotları biraz incelemek istedim. Eksiği gediği olan bir robotumuz var mı diye. Evet, arada bazı modellerimizin, figürlerimizin eksik parçaları var. Fakat Bumblebee mükemmel oldu. İki tane teker eksik demiştik. Onları bulduk. Onun bir tanesi kırılmış. Bir tanesi de gevşemiş. Onları bir tamirat, tadilat yapacağım gibi. Ama var ya, videonun sonunda mı göstersem, ortalarına doğru gösterebilirim. Ben de sabırsızlanıyorum onu size göstermek için. Dönüşüm yaptım. Böyle bir şey yok. İnanılmaz güzel bir ürün almışız. Tamamen rastgele şans eseri. Şöyle bir ilk öncelikle eksiksiz bir robotumuzdan başlayayım. Şöyle göstereyim. Kendimi saklayayım arkasına. Böyle ufacık bir robot olmasına rağmen arkadaşlar inanılmaz kafa <laughs> gerektiren bir şey yani. Bazı noktalarda insan takılıyor. Bu parça nereye girecek diye. Şunu bile dönüştürürken bayağı bir uzun uğraşlar verdim. Şunu göstereyim. Bu Şöyle bir Transformers Prime çizgi filminden diyebiliyorum. Minika Go'da yayınlanıyordu. Karakterimizin adı Archie'ydi sanırım. Bunu zaten normal halini pazarda göstermiştim.
Bir tane size.
Daha robotumuz var. Bu da Transformers Prime Beast Hunters, canavar avcıları sezonuna geçtiydi. Bak hatırlıyorum hala da. Bu Transformers'ları ben çok istiyordum ya. O zamanlar tabii inanılmaz pahalı olduğu için alamıyorduk. Şimdi bak şans eseri <laughs> bit pazarından aldık. Bunu dönüştürdüm arkadaşlar. Pazarda hatırlarsınız. Robot halindeydi. Bayağı da güzel, gerçekçi böcek gibi bir şey oldu bak. Gözleri falan var. Şöyle. Gözleri nasıl duruyor ya. İnanılmaz bir şey. Harbiden bu Transformers işi bayağı güzelmiş ya. Şu da bakın biraz bu şey halay çekiyor. <laughs> Çok fena eklemleri gevşemiş durumda. Bunların arasına sanırım böyle bir ya poşet parçası ya da bir ufak peçete parçası sıkıştırarak şu eklem yerlerine doğru öyle takarsak bu kollarını, uzuvlarını robotlarımızın, bunlar biraz daha sabitlenir. Bunları yapıştıramayız. Yapıştırırsak bir daha ya arabaya çeviremeyiz ya da robota <laughs> dönüştüremeyiz. Öyle kalır. Bu baya güzelmiş yalnız. Şöyle sıfatı eşkal. Şöyle göstereyim. Sıfatı mufatı baya güzel. 7 numara. Ronaldo'cu bu. Ronaldo'cu bir robot. Evet. Şimdi bir eksikleri göstereyim. İki tane. Çok kusursuz <laughs> robot gösterdik. Transformers gösterdik. Bir tane şöyle bir aracımız var. Robotumuz artık. Bunun yani şöyle baktığım zaman 3 tane parçası eksik. Kolları yok. Bir tane de bacağı yok. Güzel bir araçmış bu da. Bu önünden taramalı tüfek falan çıkmış. Yani sıfatı da bakayım. Bu Decepticon olması lazım. Decepticon ama maalesef dediğim gibi bu eksik parçalı geldi. Burada bir tane daha Decepticon var. Decepticonlar paramparça olmuş. Otobotlar bunların haklarından gelmiş gibi gözüküyor. Burada da yine bir Starscream olması lazım bu. Bunun da yine iki tane parçası yok maalesef. Bunu da bu şekilde. Bu bulunmaz da yani parçası. Bilmiyorum, çöpe mi atsam, tutsam mı? Ya böyle mesela bir figürün eline de verebiliriz. Sanki onu böyle haklamış gibi de gözükebilir. Şöyle bir parça buldum. Bu parça da bu robotumuzun galiba. Bir çünkü videosu izledim bunu <laughs> dönüştürebilmek için. Bu arada bu şey Optimus Prime. Fakat Optimus Prime niye yeşile dönmüş bilmiyorum. Bu da Transformers Prime sezonundan bir figür. Kamera çok sallandı ya. Dur.
Şöyle göstereyim. Yüzü falan. Bildiğin Optimus Prime ama niye yeşil? Bir de sağ kolu yok. Gitmiş. Decepticon, Megatron haklamış bunu. Bu da maalesef ne derler %75'lik bir figür. Çünkü sağ kolu yok. Bir tane de şöyle bir dinozor şeklinde bir robotumuz var. Bunun da Transformers robot haline dönüştüğü kafası yok. Ama bu şekilde dinozor halinde saklayabiliriz. Bu hangi filmdi bilmiyorum. Belki o da Transformers Prime'dır. Şöyle bir şey çıktı. Bu neyin parçası? Üstünde bir Autobot, Motobot logosu da göremedim. Bu şöyle bir özelliği var. O bayağı da güçlü. <laughs> Yani bu neyin parçası ben anlayamadım. Hatta ben şu böcek nerede o? Şu böceğe falan takmaya çalıştım bunu. Değişik bir <laughs> şekilde. Ama olmadı. Yani bu şekilde bunu attım gitti oraya. O ne işe yaradığını bilmiyoruz. Belki de ablamızda daha önceden de vardı figürler. Belki onları sattı gitti. Keşke daha erken gitseydik. Bak yine BİM avındaki gibi geç kalmanın maalesef hüsranı. Şu anda elimde bir tane de aldığımız araç var. Onu göstereyim. Araya bir tane de Matchbox sıkıştıralım. Şöyle. Biliyorsunuz bende kapalısı vardı ama açığını da almak istedim görünce. Arka stop detayı yok. Polizei yazıları. Ya bunda ön detay da yok. Bir tane BMW logosu koymuşlar sadece. Onu da şöyle. Bu ön çekim değişik bir şey oldu. Güzel gözüküyor aslında fakat aracın detaylarını tam odaklayamıyoruz ya. Bir profesyonel bir kameraya geçmenin zamanı geldi. Şöyle şu robotumu da göstereyim. Şöyle bir Optimus Prime. Bu hangi film seri bilmiyorum. Bunun robota dönüşmüş halinde sorun yok fakat iki tekeri de gitmiş. Bilmiyorum teker uydurulur mu?
Bakın bunu sizin gözünüz önünde bir çevirmek istiyorum robota. Şeye. Evet, robota. Çevirebilirsek. Tamamen deneme yanılma yaptım bunu. Bu zaten biraz daha kolay diğerlerine göre. Büyük olmasına rağmen. Evet, bunu böyle yaptık. Buradan ayaklarını açıyoruz. Kolları açıldı. Şuradan kafası çıktı. Tamam, işte böyle.
Ya Optimus Prime güzel. Bunun da kolları biraz <laughs> çok rahat. Buna bir şey yapabiliriz. Dediğim gibi o kağıt mı, peçete mi, bir şey, poşet parçası mı ne bir şey sıkıştırıyor bununla şeyler. Transformers koleksiyonu yapan insanlar bak, kapandı. Açıl. Utandı, utandı. Optimus Prime utandı sizlerin huzurunda. Bak kapatıyor, yüzünü kapatıyor. Yani güzel bir Optimus Prime figürü. Bu hangi film veya seri bilmiyorum ama son çıkan filmden yok ya, bu olamaz. Orada bambaşka bir haldeydi.
Şimdi araya Kerem abinin aldığı GTR'ı sıkıştıralım. 70 liraya GTR. İnanılmaz. 50 liraya BMW. 170 liraya komple bir Transformers. Yani bit pazarı bizi hala daha şaşırtmaya <laughs> devam ediyor. Bu hafta inanılmaz bir hafta oldu ya. Mükemmel fiyat performans bir bit pazarı avı oldu bizim için. Şöyle GTR bile bulduk ya. 70 liraya GTR. R34 bir de. Şöyle arka detaylar. Hop. Evet, elimi göstereyim aynen. Arka detayları güzel. Spoiler'da çok hafif yamulma var gibi. Ama çok da kötü de değil yani. Daha kötü modeller gördük. O mesela 350Z. Üstü açık. Kabriyoya dönmüş. Evet, artık videonun bomba kısmına geliyorum arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. 25 santim var galiba. Keşke yanıma bir cetvel alsaydım. Ama 25 santim var bu ya. Ama bu değerini bilmeden inanılmaz bir şey satın almışız. Ve de yani çok şükür ki böyle eksik bir parçası yok. Kusursuz bir şekilde dönüştü. Ya şu arkasındaki, ha bak orada bir parça vardı mesela. Ne parçası olduğunu çözemedik biz. O bile bunun bir parçasıymış. Bu parçası dahi var. Bak mesela
Decepticonlar savunun. Bumblebee geliyor.
şöyle göstereyim. Harbiden çok güzel bu ya. Bayıldım, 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 bayıldım. Mükemmel, mükemmel bir şey. Şöyle göstereyim. Bakın şurada araç halindeki plakası buraya geliyor. Tam göbeğinin üstüne. Şurası açılıyor mu ya? Burada açılacak gibi bir yer var. Yok. Bayağı güzel. Arkasını da göstereyim. Arkasına bunu taktık. Dur hatta arkasından şunu çıkaralım. Şunu şöyle kaldırıyoruz. Bunlar böyle zaten. Hop. Şöyle. Hı. Evet, bu parça arkadaşlar. Robotumuz da böyle kurtuldu. Bunu bir kenara bırakayım. Şöyle bir şey. Bu üstünde böyle. Hop. Bunu böyle. Hı. Şöyle silahları yukarı kaldırayım. Robot formunda. Bak. Dönüşüm sesi çıkarıyor.
14 senelik bir şeymiş arkadaşlar bu ya. Bir tane video izledim, 14 sene. İçindeki piller hala daha sağlam. Nasıl bir pil koydunuz arkadaş ya? Veya değiştirdiler mi artık bilmiyorum. İnanılmaz koleksiyon değerinde bir ürün <laughs> aldık harbiden. Bilmeden ve 170 liraya. Yani şu robotu ben sahibinden de araştırdım arkadaşlar. 3500 lira, 4000 lira yazanlar var. Bizim tek sorun şöyle göstereyim. Bakın şurada şu parça. Bu parçaya lastiği bağlı, tekeri bağlı aracın. Onu yapıştıracağız. Diğer tarafında ise hiçbir sorun yok. Şurada bir yere giriyor. Aynen bak şöyle gösterebilirsem şurada bir yeri var. Oraya böyle bir şeyle oturtturmak lazım sadece onu. Zımba teliyle veya bir şeyle yapıştırılabilir. Büyük bir ihtimal şeffaf tutkalla yapıştırmaya çalışacağım. Bu silahı da bakın. Şöyle açılıyor falan. Kalkan şeklinde hem. Ya inanılmaz detayları var modelin. Çok güzel ya. Yüzü falan mükemmel yapılmış. Çok keyif aldım harbiden. İnanılmaz güzel ya. Bunu böyle bir vitrine falan koyacağım. Yanına da şey alabilirsem 1.18 veya 1.24 bir Camaro sarı renkte aynı Bumblebee şeklinde mükemmel duracak gibi geliyor. Şöyle ayaklarına falan tekrar göstereyim. Ayakları mükemmel. Detaylar harbiden çok güzel. İnanılmaz uğraşılmış. Dediğim gibi ufacık modellerde, figürlerde dahi anlayamadığım, zorlandığım noktalar vardı. Bunu var ya 15-20 dakikada videoyu durdur. Adam nasıl yapıyor? <laughs> Neyi nereye takıyor diye videoyu durdur, oynat, geri al, bir daha oynat. Bu şekilde zar zor 20 dakika falan uğraşmışımdır. Ama sonuç var ya mükemmel oldu. Şöyle de bir poz verelim. <laughs> Belki de videonun şeyi bu olur. Hatta şöyle kapak fotoğrafı. İnanılmaz bir figür olmuş olduk. Şöyle yan yana yine <laughs> videonun da kapanışını yapalım. Arkadaşlar böyle bit pazarı videolarını seviyorsanız aşağıda yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı okumaya çalışıyorum. Ayrıyetten de cevaplamaya çalışıyorum. Videoyu umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güzel bir av oldu cidden. Şansımız da yaver gitti bu hafta. Güzel ürünler bulduk. Videonun yavaştan kapanışa geçelim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala henüz abone değilseniz abone olup yandaki zile tıklarsanız video bildirimlerini açmış olursunuz. Aşağıda dediğim gibi yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Video fikirleriniz olur. Abi şöyle videolar çek falan yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizin isteklerinizi yapmaya çalışıyorum. Gerçekten güzel bir av oldu harbiden. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.